Müslüman adama zulüm yapar mı? Allah çıkarsın çoluğundan çocuğundan. Kim yaptıysa, kim ettiyse. ALLAH'INDAN bulsun. Bana bak, yaş akar gözün sızlar, ne kalır gerisinde. Herkesin bir derdi var, durur içerisinde. Durur içerisinde. Mapushane çeşmesi yandan akıyor candan. Aç kapıyı gardiyan, ben de bezdim bu candan. Beş altı türkü yaptım böyle gitti sıralardan. Allah'a havale ettim. Allah sorsun diyeyim, başka demeyeyim. Allah sorsun. Allah malından, canından, çoluğundan, çocuğundan çıkarsın. Ta ne diyeceğim? Beş yıldır biz hasret gittik her şeye. Yemeye, içmeye, giyinmeye. Her şeye hasret gittik. Allah sorsun diyeyim. Allah'a havale ettim. Allah çıkarsın çoluğundan çocuğundan. Kim yaptıysa, kim ettiyse. Ta ne diyeyim? ALLAH'INDAN bulsun. ALLAH'INDAN bulsun. Oğlum olsa o kadar severdim. Oğlum olsa. Çok seviydim. O da beni, onun da annesi yoktu. O da beni annesi gibi seviydi. Ayırdılar bizi. Allah onlara sorsun. Allah onları yaksın cayır cayır. Başka demeyeyim, yaksın. Hiç ağlamadığım gün yok, ağlamadığım saat yok, ağlamadığım gece gündüz yok hiç. Beş yıldır böyle. Acaba ne zaman gelecek? Acaba bir kapı tıkırasa gece hemen gelir sanayım. Çok bekledim öyle. Çok gece kapı tıkırasa ha geldi sanıydım. Ha geliyor. Çok acı, çok. Senin bildiğin gibi değil.
Bak bak yaş akar gözün sızlar ne kalır gerisinde. Herkesin bir derdi var durur içerisinde. Durur içerisinde. Mapushane çeşmesi yandan akıyor candan. Aç kapıyı gardiyan ben de bezdim bu candan. Beş altı türkü yaptım böyle gitti sıralardan. Mapustayım mapusta beni buradan alsınlar. Sevdiklerim günlerimi saysınlar. Mapushane önünde vardır incir ağacı. Vardır elma ağacı, ne haindir ne hain gardiyanın yüreği. Daha ne diyeyim çok çok. Mapushane içinde holta vuramıyorum. Aç kapıyı gardiyan burada duramıyorum. Yavrum bir sürü can ısıcak ullarda bir sürü can. Nasıl dayanıyorlar, nasıl ediyorlar. Allah yak diyen var var varayım. Gecem gündüzüm. Namaz kıldıkça Allah'a dua edin böyle ellerim Allah'a şimdi. Allah yak onları diyeyim. Yak cayır cayır yak diyeyim. Yak diyeyim. Bir suçu olsa. Adam öldürmediler. Zinakarlık yapmadılar, hırsızlık yapmadılar. Yaptıkları ne? Hiçbir şey. Adam öldürenleri hemen dışarı atıyorlar. Zinakarlık yapanları dışarı atıyorlar. Her şeyi yapanları dışarı atıyorlar. Onlar böyle yatıyorlar. Onlara bir şey şey yok. Allah yaksın onları. Allah onları da oraya soksun. Onları öyle yapanları Allah soksun. Allah yaksın onları cayır cayır. Yaksın onları cayır cayır. Ne diyeyim ta? Hülya iki üç yıl odadan dışarı çıkmadı. iki üç yıl. Bir odaya kapandı öyle kaldı. Ondan sonra işte kitap okurken o yan giderken çok hiçbir yere çıkmadı hiç. O halde öyle evde otururken elinde bir kitap kitap okurken zamanını geçirdi. Hülya ne yapsın? İşine gücüne dönemedi. Nişanlanacaktı. Evlenecekti. Çoluğu çocuğu olacaktı. Şimdi beş yıl olacaktı, evlenecekti. Her şeyden kaldı çocuğum. Allah yaksın onları cayır cayır. İçim yanıyor cayır cayır. Çocuğuma şey ettiğime. Bir çocuk vardı, onunla nişanlanacaklardı. Çocuk Samsunluydu. Ne oldu? Hepsinden, hepsinden sebep oldular. Allah yaksın onları, Allah yaksın, cayır cayır yaksın Allah. Sebep olan Allah sebebini kessin. Ben de öyle diyeyim. Bu oyuna dua edeyim. Beş yıldır edeyim. İnşallah bir gün benim dualarım yerini bulur inşallah. İnşallah. Allah bunları darmadağın etsin. Dağılsın döksün de Allah bunları tepesine diksin. Çoluğundan çocuğundan çıkarsın. Malından canından çıkarsın. Her zaman öyle diyeyim. Hiç dakikam saniyem yok.
Hele de namaza durduğum gibi. Allah'ım diyeyim. Selam vereyim, yak bunları cayır cayır diyeyim. Tane diyeceğim, yak diyeyim. Müslüman öyle yapar mı? Gavurda merhamet var, bunlarda merhamet olsa öyle yaparlar mı? Ermeni mi? Daha beter bunlar. Ermeniden de beter. Gavur merhametliymiş gavurlar. Müslüman adama zulüm yapar mı? Zulüm daha bir zulüm. Allah bitirsin bu zulümü da. Bitsin bu zulüm. Zulüm daha en büyük zulüm bu. Babası cezaevinde torunum. Babam gelsin artık yeter de oğlum. Babam gelsin artık yeter. Çok oldu dedi. Beş yıl oldu dedi. Ben büyüdüm yedi yaşıma vardım dedi. Allah onları da soksun oraya diyeyim. Kahretsin diyeyim. Benim çocuğum böyle diyeyim. Babasız büyüdü diyeyim. Yedi yaşına kadar diyeyim. Tane diyeyim oğlum. Baban elinden tutup seninle gezmeye gidemedi, gelemedi. Sen baba diyen çağıramadın. Çağırdın mı? Babanı beş yıldır baban yok ki. İki yaşındaydın, yedi yaşındasın.
İki yaşında değildim. Bir buçuk yaşındaydım.
Bir buçuk yaşında mıydın?
Evet.
Ya bak bir buçuk yaşındaymış. Şimdi vardın yedi yaşa. Hiç özlemedin mi babanı?
Özledim.
Çok mu özledin?
E, özledim işte.
Oy çok acı, çok acı. Bildiğin kadar değil, çok acı. Çok acı, çok. Çok acı. Şu çocuğun boynu doğrulmadı, çok acı. İçim yanıyor cayır cayır, çok acı. Yani o kadar, o kadar acı ki. Namaz, tövbe estağfurullah. Namazları başlarına gelsin, namazları kabul olsa, namaz kılsalar, namaza inansalar, Müslümanlığa inansalar bu iş yaparlar mı? Nerede o namaz? Merhametli adamları olsalar yaparlar mı? Hadi bir yıl yattı, iki yıl yattı, bir buçuk yıl yattı. İnsan bir kere düşün, bunlar niye yatıyorlar diye. Niye yatıyor bunlar burada diye düşünürler ya. altmış ay oldu neredeyse altmış ay. Allah yaksın külesin. Allah onları yaksın. Allah çoluğundan çocuğundan çıkarsın. Allah yaksın, ben başka demeyeyim. Boyuna öyle diyeyim. Evde böyle bağır bağır diyeyim. Namaz kılayım, selam vereyim. Allah'a dua edeyim böyle. Allah'ım bizi bu zulümden kurtar diyeyim. Ta ne diyeyim. Ne diyeyim, umutlu musun diye. Umutlu olmazmışım hocam. Ben böyle ağlarken söylerken bir teyze vardı. Bana dedi ki, ağlayıp da kendini yıpratma dedi. Yerin altında değil de üstündeydi. İnşallah bir gün gelir dedi. Bana bir soğukluk verdi. Bizim burada Osmaniye'de bir teyze vardı.
Dua et dedi. Edeyim dua da edim, böyle dua edeyim dedim. Edenlere yapayım ben bu duayı dedim. Allah darmadağın et. Allah'ım bunları yak kül ettiğim dedim. İşte ne diyeyim ben daha cayır cayır canı içerim ben kalp hastasıyım, aşırı tansiyonum var. Kalpte ritim bozukluğu var. Kalp yetmezliğim var. Yalpacık canım çıkıyor. Ayda bir ben hastaneye düşeyim. Doktor dedi ki niye ağlayayım? Ağlamaktan gözüm kör oldu. Sağ gözüm yüzde on görüyor. Ağlamaktan olmuş dedi doktor. Özel hastaneye gittim de. Gözümden şimdi üç tane iğne yiyeceğim. Ayda bir, ayda bir. Yüzde on görüyor. Gözüm görmüyor sağ gözüm hiç. Bir domaltı görüyor. Öteki gözümü yumayım da. Ne diyeyim ben? Ağlıyor, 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 ağlıyor. Çocuklarım hep kız çocuğu. Elim memleketlerinde böyle. Ta ne diyeyim bilmeyeyim ki. Allah sorsun diyeyim. Allah'a havale ettim. Allah sorsun. Allah'ın geci vardır da gücü yoktur. Allah sorsun. Bir gün sorar inşallah. Bu devir böyle gitmez. Bu devir böyle gitmez. Keser döner, sap döner, bir gün hesap döner. Allah izin verirse.